Merhabalar. Sağ olun. Gazeteci Özlem Gürses geliyor. Mor Çatı Vakfı Gönüllüleri Avukat Perihan Neşeli, uzman psikolog Leyla Soydinç. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu kurucuları Gülsüm Kal, Fidan Ataselim. Çocuk İstismarıyla Mücadele Derneği kurucusu Sayın Saadet Özkan, Sebuka'nın kurucusu Sayın Avukat Aslı Karataş, sosyolog ve akademisyen Zeliha Burtek, oyuncularımız Hazal Kaya ve Ezgi Mola. O kız çocuklarına yapılanları, o tehdidi, o şantajı bilsen aklın durur dedi bana.
Her üç kadından biri dayak yiyorsa ya dayak yediniz ya da annenizin dövüldüğüne şahit oldunuz. Şefkatli bir baba, onurlu bir anne ve özgür çocuklarla bir aile dünyanın en güzel kurumudur.
100 gün önce benim çocuklarım babaları tarafından melek oldu.
Bir şiddet döngüsü içindeyiz ve sevdiklerimizi kaybediyoruz.
Biz bu cinnet geçiren adamları hiç patronlarını öldürürken görmüyoruz.
Yani ben birazdan buradan çıktığımda kapıda olur mu bilmiyorum. Yaşam hakkını savunmaya çalışıyoruz. Sadece bu.
İşte yıkanıyorum, yıkanıyorum, temizlenemiyorum anne diyen çocuğun tecavüzcüleri serbest bırakıldığı için o çocuk 16 yaşında intihar etti.
Bizim ülkemiz için geçerli bu söyleyeceklerim. Herkes bence takım tutar gibi parti tutsun. Çünkü takımlar iyi yönetilmediği zaman başkanlarını gönderiyor.
Bizim mücadelemiz de şiddeti yenecektir. Buna bütün hücrelerimle inanıyorum.
Bravo. Ayaklarınıza sağlık efendim. Ağzınıza, mücadelenize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Teşekkürler.